Fitospan, bitkisel içerikli bir şuruptur. Bu şurubun içeriğinde kullanılmış olan sağlığa farklı açılardan oldukça faydalı maddeler bulunmaktadır. Bu maddelerin en belirgin ve etkili özelliği, öksürüğü kesmesidir. Öksürük her yaş grubundan insanların zaman zaman karşı karşıya kalabildikleri bir problemdir. Öksürüğün birçok sebebi olabilir. Öksürük, özellikle de kronik bir hal almışsa kişiyi oldukça rahatsız edebilir. Bu noktada devreye Fitospan şurup gibi bitkisel içerikli, etkili ve güvenilir bir ilaç girebilir. Fitospan şurup ne işe yarar, niçin kullanılır? Fitospan şurubun ana kullanım amacı, öksürük kesme olarak bilinse de şurubun doğal içeriği sayesinde şurubu kullanan kişiler birçok konuda fayda görebilirler. Fitospan şurubun faydaları başlıca şunlardır: öksürüğü hafifletme, bağışıklık sistemini destekleme, kas ağrılarını azaltma, solunum yolu rahatsızlıklarını kontrol altına alma, mide ve sindirim sistemi sağlığını destekleme, kolesterol seviyelerini düzenleme, cilt sağlığını destekleme, kan şekerini düzenleme, menopoz belirtilerini hafifletme. Fitospan şurup fiyatı, eczaneler ve online satış siteleri arasında değişiklik göstermektedir. Fitospan şurup fiyatı ortalama olarak yüz yetmiş beş Türk Lirası civarındadır. Bu fiyat, eczanelerin kendi arasında da online satış sitelerinin kendi arasında da değişiklik gösterebilir. Ancak, ilacı online bir şekilde satın alacaksanız güvenilir siteleri ve satıcıları tercih etmeniz önerilir. Bu durumun sebebi internette satılan Fitospan, şurup gibi takviye ilaçların sahte versiyonlarının ya da son kullanma tarihi geçmiş olanlarının bazen güvenilir olmayan satıcılar tarafından ucuz fiyatlarla satışa sunulmasıdır. Fitospan şurup kullanımı konusunda dikkat edilmesi gereken ilk nokta, Fitospan şurubun iki yaş altı bebeklere verilememesi gerektiğidir. Buna ek olarak Fitospan şurup içerisinde bulunan ekstrelere alerjisi olan kişiler de asla şurubu kullanmamalıdırlar. Fitospan şurup, iki dört yaş arası çocuklarda günde üç kez iki virgül beş mililitre, dört on iki yaş arası çocuklarda günde üç kez beş mililitre, on iki yaş üzeri bireylerde ise günde üç kez on mililitre şeklinde kullanılabilir.